Allah! Aha düştük valla. Evet gençler selamlar. Bugün bakalım. Anam şehre gelmişiz lan. Şehre indim arkadaşlar bugün. Ana çok heyecanlandım şu anda. İlk defa şehre iniyorum. Anam arabalara bak, yüksek yüksek binalar var. Anam binaya bak. Tabi bizim dünyamızda bu kadar çok yüksek yer olmadığı için arkadaşlar biraz şaşırdım. Bizim dünyamızda araba da yok. Acaba arabaları patlatabilir miyim ki? Bir gideyim bakayım. Şimdi kendi dünyamda her şeyi patlatabiliyorum ama yani bunları ilk defa gördüğüm için acaba bunlar patlayabiliyor mu bilmiyorum. Neyse bakacağız. Çok heyecanlandım şu anda. Evet gençler, böyle videoların devamı için videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle gidelim. Şincik. Şu anam hemen düşüyorum la, hemen de nereye düşüyorsun kardeş? Şöyle bir gel bakayım. Ya şuradan bence şuraya geçmem lazım. Az önce şurada tepeden düşerken bir burayı gördüğüm gibi oldum ama buraya nasıl inebilirim? Şöyle bir buradan tutun. Tamam mı? Aha. Bacağımı da attım oradan. Bacağımı da attım. Vallahi attım. Bir dakika attım attım. Bacağım girdi. Ben gördüm ama bacağım girdi oradan. Hah aha aha. Yok böyle olmaz. Bir dakika. Bunu başka bir türlü yapacağız. Aha aha bacağım da girdi. Aha aha komple girdim artık. Tamam komple girdim. Şöyle bunu bırak. Buradan tutun. Aha. Aha vallahi geldim arkadaşlar. Şimdi ilk yeri geçtik. Sanırım. Şuradan direkt böyle geçelim. Şöyle binanın çatısına tırman tırman tırman. Tırman. Allah'ım Allah'ım ne olur ya Rabbim düşmeyeyim. Aha. Ağaca çıktım. Buradan buradan. Hayır düşme. Dur dur lütfen lütfen düşmeyeyim. Lütfen düşmeyeyim arkadaşlar. Elim ayağıma dolandı ya. Çok heyecanlandım şu anda. Hani ilk defa böyle bir arabalar falan görünce şu arabalar çok merak ediyorum arkadaşlar. Patlayabilecekler mi falan filan. Şöyle geleyim bakayım. Aha. Anam bulutlar. Şu bulutlara zıplayalım. Lütfen düşmeyeyim ne olur. Buraya kadar çok zor geldim Allah. Hayır. Hayır düşemem. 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 Lütfen. Lütfen. Lütfen düşmeyeyim. Çık. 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 Evet. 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 Allah. Aha, aha, aha. Vallahi aldım arkadaşlar checkpoint. Aha. Vallahi geldim gençler. İlk yeri geçtik sonunda. Hemen şöyle gidelim bakalım. Burada evler var. Ama kapılar çok yüksekte yapmışlar. Tık tık tık. Kimse var mı? Alo. Kimse var mı lan? Lan buradan. Yok buradan oraya atlayamam, orası çok uzak. Burada kimse var mı? Alo. Kimse yok galiba. Kimse bana bir şey demiyor. Burada ne var? Bu ne? Bilmiyorum. Şurada. Bunun tepesine mi çıkayım bakayım? Bu çatılarda da kimse yok. Bu kulübenin içinde de yok. Şu çatıya bir çıkayım bakalım. Şuradan bir gideyim. Galiba buradan gitmem gerekiyor. Evler çok böyle bitişik bitişik olmuş çatılar. Anam orada bir şey var. Vallahi orada bir şey gördüm. Yemin ederim orada bir şey gördüm.
Ne gördüm acaba? Hemen şöyle gideyim. Şöyle çatının üstüne çıkalım. Şöyle çık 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 çık. Aha şimdi şuradan buraya geldik. Buradan da havalandırmaya çıkacağım. Şöyle havalandırmaya çıktım. Allah. Şöyle. Heh, buradan da çıktım. Buradan nereye çıkacağım? Buradan çıkacak bir yer yok gibi gözüküyor. Aha. Anam havalandırma. Dur dur, havalandırmadan yol yapmışlar. Dur buradan gitmem lazım. O şehre ineceğim bugün. O şehre gideceğim. İlk defa şehir gördüm. Çok merak ettim şu anda. Buradan bir şey uçuyor. Yok, başka bir yerde, burada değil. Şöyle kendime atarsam güzel olur. Şöyle. Ya ben Spider-Man miyim? Ben örümcek adam mıyım ya? Allah Allah, alt üstü bir creeper'ım ya. Tek yapabildiğim şey patlamak. Adam bana yaptığı şeye bak ya. Şöyle bir dakika, şu kolları kaldır kaldır. Ah, aha, vallahi aha burada da şey aldık. Şimdi şu ofise mi gireceğim? Yoksa tepesinden mi çıkacağım? Allah kayıyorum. Lan aha lan lan lan. Neyse dur dur, tam çatıda doğduk, tamam. Çatıda doğdum. Şimdi bak şuraya büyük ihtimal şunun üstüne çıkmam gerekiyor. Ama oraya nasıl gireceğimi henüz bilemiyorum. Şu kapıya atlamayı denesem. Kapı açılmıyor ki. Kapının niye o zaman böyle bir şey yaptınız? Hani yani kapının ne anlamı var o zaman? Büyük ihtimal o ipten gideceğiz. Şöyle şu ipten. Oradan direkt varmaya çalışacağım diye düşünüyorum. Şuradan çıkalım üste. Şimdi bak. Allah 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 Allah. Allah tutunamadık. Lan lan tutunamadım lan. Şu ipin üstünde bir dursam var ya. Şu ipin üstünde dursam ihya olacağım. Anam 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 kayma lan kayma lan. Lan kolum kaldı. Anam lan. Lan ofise geldim. Lan dur, ok işareti burayı gösteriyor. Lan ofise geldim, ofise. <laughs> Ofise geldik. Aha. Aha aha. Lan gidiyor. Gitme lan, beni al. Lan gitme, beni al, gel gel gel. Bak işte ya. Beni alay mı ediyorsun kardeş? Al beni. Aha aldı beni. Allah. Allah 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 Allah. Nereye attın lan beni? Lan bu ne, beni aşağı attı lan. Lan bunun ne anlamı var o zaman? Ana. <laughs> Ay şuna bak ya. Bak şuradan atlayacağım. Tamam artık ezberledim. Allah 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 Allah. Allah tutundum. Tamamdır. Tamam olayı çözdüm. Olayı çözdüm. O beni büyük ihtimal o az önceki kocaman gökdelenin üstüne atacak tahminlerimce. Şöyle gelelim.
Allah. Aha aha aha, gidiyoruz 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 gidiyoruz. Hop. Bam, işte bu, işte bu be. Attı vallahi arkadaşlar, geldik. Bu ne yapıyor? Bu da beni şuraya bir yere atıyor. Ula bu ne? Ben oraya 2 saniyede geçemem ki kardeş. Allah. Aa, şehre gidiyorum. Şehre iniyorum. Allah. Aa, vallahi şehre indim arkadaşlar ya. Vallahi şehre indim, billahi şehre indim. Burada ne oldu? Aha, checkpoint'imi de aldım. Şimdi ok işareti var galiba şurada. Burayı göster. Peki bura ne oluyor? Buna bastığım zaman. Onu henüz anlamadım. Şimdi burada çöp itfaiye kamyonu. Anam, polis arabaları var. Dur dur, ben biraz şehri gezeceğim. Anam bu ne? Lan ne olmuş buraya, benden önce bir creeper daha mı geldi, patlatmış her yeri? Bu ne? Anam arabalara bak. Vay arabalar. Lan buraya ne olmuş? Tövbe. Benden önce bir creeper daha gelmiş kesin ya. Tüh ya. İlk şehre gelen creeper ben olacaktım ya. Of of. Neyse neyse, devam edelim parkurumuza. Şöyle. Şuradan Allah. Dur dur dur. Şuradan çıkalım. Şuradan ilk yere çıktık. Tamam. Tamam. İlk yerimize çıktık. Buradan gidelim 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 gidelim. Çıkalım şöyle. Üst taraf. Aha. Tutundum. Tutundum tutundum. Aha tamam. Buradan ama buradan sonrası. Buradan sonrası yok herhalde. Yani ben bilmiyorum. Buradan gidemem şimdi. Allah var. Buradan belki bir nebze hani. Belki bir nebze ama bir deneyeyim şöyle. Allah! Düştük arkadaşlar ya. Neyse durun durun, ben biraz şehir turu atacağım. İlk defa. Anam bunlar ne? Bunlar polis arabası. Ana! Ben de bineceğim. Nani nani nani. Lan ben de gidecektim göreve. Acaba içeri girebiliyor muyum? Bir dakika bakacağım. Aha vallahi oradan giriyorum ama. Dur, burada ne var? Burada minibüs var. Bak belki minibüse girerim ha. Minibüs yaptılarsa mükemmel. Buna ne? Subway entrance diyor. Metro girişi. Ben metroya gitmek istemiyorum. Orası çok karanlık. Şimdi patlar matlarım gerginlikten. Herkese yazık olur. Şöyle buralara bakacağım ben biraz. Burada neler var? Burada anam havada ekmekler var. Burada anam ne güzel arabalar var. Bak fıstık gibi he. Anam park. Park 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 parka gideceğim. Parka gideceğim, bırakın beni. Ben parka gideceğim. Bakalım. Anam parka bak, ne kadar güzel çiçekler böcekler var. Allah. Şimdi bir patlatsam var ya, of ne güzel olur. Tam patlatılacak yer. Neyse ben burada biraz piknik yapacağım arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.